Ve geliyor. Oy! Umarım oradan güzel bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Şu an zor durumda. üç takım kaldı. Sağdaki takım geliyor mu? Gelmeyecek gibi gözüküyor. Orada Edgar'ı çok güzel zorladı. Süper'i de gönderdi. Ve şu an öldü mü Sucuk? Hala ölmedi. Şuradan birinci olurlarsa efsane olabilir ve Mike ölecek. Kesinlikle Mike'ın öleceğini düşünüyorum. Emirhan çok güzel gidiyorsun Emirhan. Helal sana. Öl artık. Harika. Şuradan inanılmaz. Bak Sucuk hepsini tutturmuş. Mesela az önce çok kötü oynamıştı. Orada hiç tutturamamıştı. Pozisyon çok iyi değildi. Ama burada hiç affetmedi. dört atışını bile tutturdu. bin iki yüz altmış sekiz. Göstersin tabloları. bin üç yüz. bin iki yüz seksen bir. Vay be. Vallahi çok iyi. Bayağı iyi. Dünya birincisi ya resmen. Helal. Ve dünyada da şu duoda bu kompu kullanıp şu noktaya getiren ilk savaşçılar olduğunu düşünüyorum. Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Evet, bu videoda şapka olmayacak ve saçlarımı topladım. Her zaman böyle toplayarak dolaşıyorum evde. Sadece videodayken şapka takıyordum. Ama ne bileyim, bu sefer şapka takmak istemedim. Arada bir böyle bu şekilde video çekeceğim. Çünkü bu e, biraz daha ilerleyen zamanlarda düşünmüş olduğum bir e, modeldi. Şapkayı çıkartacaktım zaten ilerleyen zamanlarda sürekli ama şimdi ne bileyim ya, öyle canım istedi. Normalde bazen istiyordum da çok ne bileyim hazır olmuyordum herhalde, ondan aç, çıkartmıyordum şapkayı. Bu videoda bu şekilde devam edeceğiz. Peki bu videoda da ne yapacağız? Bu videoda ana klanımızda iki tane arkadaş var. Bir tanesi dünya birincisi, o belli bir savaşçı da, diğeri de dünya ikincisi. Bu arkadaşlarımız duoda Surge ve Stu'yu kasarak biri bin üç yüz, diğeri bin iki yüz seksen bir kupaya kadar çıkarttı. Şimdi savaşçılara tıklayalım. Ve sonrasında ilk başta Stu'yu seçelim. Bakın arkadaşlar, ikinci sıradaki arkadaşımız T R Emirhan, Stu'da dünya ikincisi. Peki Türkiye'de kaçıncı? Türkiye'de açık ara birinci ve geçileceğini de düşünmüyorum açıkçası. Ee, sonrasında Surge'e geçelim değerli arkadaşlar. Surge de şu aşağıda bir yerde. Burada da Sucuk var. bin iki yüz seksen bir kupaya kadar çıkmış ve dünyada birinci idi en son. Evet, harika. Bu iki arkadaşımızla S alma etkinliği yapacağız. Sucuk'la dünya Surge birincisi diye. Sonrasında da e, bu arkadaşımızla da, Stu arkadaşımızla da Türkiye birincisi diye S S etkinliği, S S alma etkinliği yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Kesinlikle buraya dikkat edin. Instagram adresimiz, bakın arkadaşlar. Şuradan profili de göstereyim güzel bir şekilde. Bilek nokta gucu adresini takip edin. Gönderi olarak paylaşıyorum ve sonrasında da bu paylaştığım gönderiyi hikayede paylaşıyorum ve o da kodunu da hikayede sizlerle birlikte paylaşıyorum. Bakın şimdiye kadar bir sürü arkadaşımızla es alma etkinliği yaptık. Türkiye birincileriyle, dünya birincisi olan Türklerle, yabancılarla pek ilişkimiz yok şu anlık.
Oda kodunu hikayede paylaşıyoruz. Oda lideri bu birinci arkadaşımız oluyor. Bir saat süre veriyoruz. Geleni maksimum sekiz saniye bekledikten sonra atıyor odadan ki diğer arkadaşımız odaya gelebilsin diye. Kesinlikle kesinlikle hesabımızı takip edin. Yoksa S S alma etkinliğinden haberdar olamayacaksınız. Onun dışında oda kodunu istediğiniz bütün klanlara her yere yazabilirsiniz. Daha fazla arkadaşımız bu şekilde gelebilir. Bunun bilgisini buradan vereyim dedim. Çünkü bu arkadaşlarımız aynı odada bulunup fotoğraf çektirmek mutlaka isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Ve bu arkadaşlarımız bizlere kayıtlarını şeyden gönderdi. WeTransfer nokta com'dan ama siz buradan göndermeyin. Artık e, burayı öyle çok fazla kullanamıyorum. Niye? E, gönderen bir sürü arkadaşlar var. Bir hafta sonra şey doluyor. E, o da şey dosya paylaşım süresi doluyor. O yüzden buradan değil de Google Drive'dan yükleyin arkadaşlar. Buradan gönderdiğinizin bir süresi olmuyor. Buraya yükleyin. Sonrasında video açıklamalarına yazdığım mail adresine gönderin arkadaşlar. Bilek gücü, bilek gücü iletisim nokta com. Kanalımız da burada. Shelly'yi solo rank otuz yaptım ama e, biraz geç attım videoyu. Böyle tam cuma vaktinde attım. Saat tam birde yükledim. O yüzden öyle çok beklediğim gibi izlenmedi ama hani bakın sonuçta ben bile yapıyor olduğum halde altı yüz beğenilmiş. Güzel. <laughs> Ben bile yapıyor olduğum halde yani çok fazla izlenme alamadım. Onun dışında mesela şu video bayağı izlenecektir. Özellikle bu videodan daha da fazla izleneceğini düşünüyorum. Her neyse. Kaç dakika oldu video girişimiz? Her zaman bakıyorum buna da. üç buçuk dakika. Harika. Hemen maçlara geçelim arkadaşlar. Bakalım nasıl oynadılar. Gönderen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Arsucuk gönderdi zannedersem. Kayıtlar gerçekten harika. Evet, haritamız güvenlik merkezi. Şimdi güvenlik merkezinde bunun kasılması gerçekten biraz garip geldi bana. Çünkü Surge yavaş bir karakter biliyorsunuz. Stu güzel. Aksesuarıyla duvar deliyor. Ama en başta bir tane vurması gerekiyor ki süperini doldurması için. Emirhan hemen geriye doğru kaçtı. Biraz bekleyecekler. Şimdi taktiklerini falan anlatmaya çalışacağım arkadaşlar sizlere ama teşekkür ediyorum yine arkadaşlarımıza bu kaydı bize gönderdi. Kalite gerçekten çok güzel. Şu an ben izliyorum. Harika bir kalitesi var. Şimdi e, Surge ve Stu ile bu haritada nasıl oynayarak güzel bir şekilde sonuç alabilirler? Açıkçası pek bilmiyorum. Ben de şu an ilk defa maçları izliyorum ve Surge Stu duosunun olduğunu biliyordum ama bu haritada oynandığını bilmiyordum. Mortis Emz var orada. Bekliyorlar, bekliyorlar. Emirhan, Emirhan orada öldü. Vay canına. Ve o yükleri alamayacaklar. Of. Aksesuar mı attı orada şey? Vay canına. Hani bakın arkadaşlar takım olmuyorlar. Gördüğünüz gibi yukarıdakiyle takım olmuyorlar ve saldırmaya çalışıyorlar sürekli. yedi yük olmasına rağmen bile. Süperi var mıydı Emirhan'ın? Vardı. Orayı biraz daha zorlayacaktır. İşte bak aha. Stü şeyin olay ey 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 çok sıkıntı. Oradan Emirhan kaçmaya çalışıyor. İnanılmaz. Ya şu noktaya kadar getiriyorsunuz. bin üç yüz kupa falan olacaksınız ama gerçekten şu noktada baya baya zor.
Çok çok zor. Şu an bayağı zorlu bir durumdalar. Bakalım buradan nasıl çıkacaklar. Emirhan sağ üstte geçti. Şimdi artık takım olma muhabbetine geldiler çünkü şu noktada pek yapacakları bir şey yok. Köşeye sıkıştılar ve alttakilerin düşmanlığını kazandılar. Yukarıda da Griff görüyorsunuz. Solda bir Yarbi'ye mükemmel bir şekilde atak yaptı. Sen geliyorsun yine hala oradaki e, şeye sıkıyorsun. Sir, e, şeye Surge'e diyorum. Aynen Surge'e sıkıyorsun. Aha gitti. Vallahi gitti. Emirhan, Emirhan bir şey yapabilecek misin? Çok iyi gidiyorsun. Ama Surge doğmadı. Doğsaydı büyük ihtimal orada bir şeyler yapabilirdi. İlk maç arkadaşlar. Arada yirmi, yirmi bir kupa fark varmış. O yüzden biri bin üç yüz, biri bin iki yüz seksen bir oldu. Hani harika, gerçekten tebrikler. Bu maç çok böyle şey gitmedi açıkçası. Hani Surge ve Stu'nun inanılmaz gücünün e, gözüktüğü bir maç olmadı. O yüzden söyleyecek, söylemek istediğim şey şu. E, ilk maç olmasına rağmen, izlediğimiz ilk maç olmasına rağmen çok fazla diken altında kaldılar ve sürekli kendilerini riske attılar. Daha güvenli oynayabilirlerdi diye düşünüyordum. Şimdi bakın orada e, Mike var. Seviyede kassa çok güzel olacak da şu an oyunun en yavaş karakteri e, Surge. Seviye kasmayan Surge oyunun en yavaş karakteri de Mike de kör gibi ateş ediyor. Bir aksesuar gelir mi orada? Ben o işte güzel bir aksesuar. Harikasın Sucuk. Çok güzel aksesuar attı ve oradan da stüdyodan da aksesuar geldi. İşte oy. Oy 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 oy. Oy süpersin. Çok güzel. Ultisi dolan Tara. Ulti yatsana ya. Aksesuar süper falan basıyor biliyorsun. Vallahi aynı harika bir aksesuar attı. Yalnız bak aksesuarı yani abi adam artık yani bin iki yüz seksen kupa olduğu için ben o duvarın dibine girmeyi beklerdim Surge'e aksesuar atmak için ama o kadar geriden bile atınca duvardan içeri geçiyor. Onu biliyordum da uygulamıyordum hiç. Çok güzel. Yani bakın arkadaşlar, Surge ve Stu'da oynanarak Duo'da bin iki yüz hatta bin üç yüz yapılabiliyormuş. Bunu görmüş olduk. Brock Bell rank otuz şey rank otuz diyorum. Rank otuz beş yapılabiliyor Duo'da. Onu da yine biliyoruz arkadaşlar. Onu da dikkat ederseniz yapabilirsiniz siz de. Sucuğu yaktı ama ölmeyecektir. Güzel. Başlangıç yani ikinci maç olarak gerçekten çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Mortis. Aksesuar kalmadı başka. Sucuk da artık saldı, artık oraya buraya sallıyor. Güzel. Ee, güzel bir maçı izledik arkadaşlar. bin iki yüz kırk sekiz, Stu bin iki yüz elli oldu. Sucuk da bin iki yüz otuz bir oldu. Hemen bir sonraki maça geçelim. Güzel. Bu maçta yine sağda doğdular. Sağda olmak gerçekten güzel. Sağda doğunca en azından oradan bir iki yük alabiliyorsunuz.
Trevor var orada. Gerçek değildir büyük ihtimal. Doğuda ne iş var, Nita almış. Aha, Emirhan öldü içeride. Yalnız şunu fark ettim arkadaşlar. Beraber çok fazla takılmıyorlar bazen. Ee, bu kişinin ölümüyle sonuçlanabiliyor. mister P Jin duosu gibi değil. Orada asla ve asla çok nadirdir birinin ölmesi. Burada birisi üç maçta iki defa öldü yani. Birisinde Sucuk ölmüş, diğerinde Emirhan öldü anladığım kadarıyla. O yüzden şu an dikkatli oynamaları gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki arkadaşlarımız şu an e, kasmışlar. O, ulaştığı yere, ulaşa, ulaşacakları yere ulaşmışlar. Biz oyunlarını izliyoruz, nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar diye. Hani ben de rank otuz beşe kasarsam işte dikkat etmem gereken noktaların ne olduğunu bilirim. Emirhan bir atak yapardın o aslında be. Aa işte hasar da aldı ya oradan. Bir aksesuar bassa var ya. Bas aksesuar, harikasın. Harika, çok güzel. İnanılmaz iyi. İşte birisi süper atıyor, diğeri aksesuar atıyor. Yani iki savaşçının da duvar arkası e, durumda duvarı kırabilme, duvardan geçebilme özelliklerinin olması gerçekten çok iyi. Ve sütüyü nerflenmiş, aksesuarı nerflenmiş. Aksesuara basınca direkt süper dolduruyordu ama şimdi öyle değil. Şimdi süperi olduğu zaman aksesuara basınca duvar delebiliyor. Önceden yapsalardı belki de bin dört yüz falan yaparlardı. Veya çok daha rahat yapabilirlerdi. Yalnız var ya, Sucuk efsane hasar aldı. Ve şu anda e, Shelly aksesuarını bastı. Emirhan'a bayağı zor anlar yaşatmaya çalışıyor ama off. bir, iki, üç. Hiç tutmadı be. Çok şanssızlık oldu e, Sucuk için. Ve geliyor. Oy. Umarım oradan güzel bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Şu an zor durumda. üç takım kaldı. Sağdaki takım geliyor mu gelmeyecek gibi gözüküyor. Orada Edgar'ı çok güzel zorladı. Süper'i de gönderdi. Ve şu an öldü mü Sucuk? Hala ölmedi. Şuradan birinci olurlarsa efsane olabilir ve Mike ölecek. Kesinlikle Mike'ın öleceğini düşünüyorum. Emirhan çok güzel gidiyorsun Emirhan. Helal sana. Öl artık. Harika. Şuradan inanılmaz. Bak Sucuk hepsini tutturmuş. Mesela az önce çok kötü oynamıştı. Orada hiç tutturamamıştı. Pozisyon çok iyi değildi. Ama burada hiç affetmedi. dört atışını bile tutturdu. bin iki yüz altmış sekiz. Ve Surge de bin iki yüz elli kupa oldu arkadaşlar. Harika. Ve son maçtayız. İçeride Sandy var. Dışarıda Shelly var. Sağda Leon var. Sandy ile Ems takımı olmuş. Dediğim gibi artık duo'da da hesaplaşma artıda da herhangi bir meta yok. Yani hep bu savaşçıyı alıyorlar, hep onu alıyorlar falan filan yok. Belki Brock'u fazla alıyorlardır. bin sekiz yüz altmıştan bin yedi yüze mi ne düşmüş vuruşu ama o da artık yine fazla kullanılmaya devam ediyor. Ana klanımızda yine iki arkadaşımız Brock ve Belly rank otuz beşe kasıyorlar. bin iki yüzdü en son. Şu an hatta kasabilirlermiş, bakayım da bayağı bir lag dansı yapıyorlar. Şeye bakayım. Bir Bell'e tıklayayım. Ee, Bell'den rank otuz beş yapan oldu mu bizde?
Hadi be, bin iki yüz hala Emirhan. Emirhan'la Yusuf kasıyorlardı. Bakalım, umarım yapacaklardır. Sedli de bin doksan ikiye kadar geldi. Bakalım, takipteyiz. Onlar da yaparlarsa büyük ihtimal şeyleri göndereceklerdir bize. Aha, geldi oraya yine. Aksar atmayacaktır çünkü bir seviye halen daha şeyi. Surge'ün kademesi. Bekliyorlar. Tabletten oynuyorlar. Solda da iPhone'un o şeyini görüyorsunuz. Dokunmatiğinin o işaretini görüyorsunuz. Aha. Harika. Oradan çıkmayacağını anladı zaten. Güzel gidiyorlar. yedi yük ve son maç bin üç yüz maçı burada salacaklar zaten. bin üç yüz maçında gelecek birincilik herhalde. Ya da e, Sucuğu da bin üç yüze kadar bin üç yüze kadar çıkartmayı düşünmüşler midir? Ama Emirhan en azından bir bin üç yüz olayım demişti. Ben de zaten bu duoyu oynarsam e, Stu'yu değil de Surge'ü oynarım. Bilgisayardan asla Stu'yu o kadar iyi oynayamam. Ne yapacaksın ki iki yüklü Leon? Ne yapacaksın yani? Oo, patates mi yaptın be? Helal sana, harikasın. Çok güzel bir orada ulti geldi Tara'dan. Ve Sucuk artık bu e, son maçta bakalım neler yap. Tam oradan ince görür müsün köşeyi? Harika bir atış. İkisini de tutturdu. Emirhan da artık bin iki yüz elliyi de böyle sevinmemişti. Güzel. Ve artık göstersin tabloları. bin üç yüz, bin iki yüz seksen bir. Vay be. Vallahi çok iyi. Bayağı iyi. Tebrikler, gerçekten tebrikler. Dünya birincisi ya resmen. Helal. Ve dünyada da şu duoda bu kompu kullanıp şu noktaya getiren ilk savaşçılar olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle öyle düşünüyorum. Ve bizde de iki yüz jeton olmuş arkadaşlar. Ben bu jetonları bir toplayayım. Dün olmuştu daha. Görev de yaptığım yok. Hani Semi abi diyorsun. Sen niye yapmıyorsun? Aha yaptık. Aha bak vallahi ben yaptım ha bak. Aha. Gerçekten ben oynadım. <laughs> beş bin izlendi. Yani tabii e, iyi ama çok iyi değil. Beklediğim gibi değil. Mesela Carl Rank otuz yapmıştım arkadaşlar. Carl Rank otuz bilek gücü yazdım. Bakın mesela yirmi dört bin izlenmiş. O zaman yirmi iki bin falandı. Son e, zamanlarda iki bin, bin, iki bin daha izlendiğini söyleyeyim. Ama burada mesela kapakta ben vardım. Şimdiki kapakta ben yoktum. <laughs> Arkadaşlardan rica etmişim ama <laughs> kendi koymadılar beni kapağa. Koysa belki daha iyi olabilirdi. Evet değerli arkadaşlar, benim de şu andaki hedefim e, mesela bakın dokuz yüz elliye kadar beli çıkarttım. Bir elli kupa kastık Ozan'la birlikte. Bunu da belki rank otuz beşe kasabilirim ama şu an pek zamanım yok. Bilgisayara format atmam gerekiyor. Odayı da düzenleyeceğim. Çok az kaldı. Şu solda bir tane Bir dolap var. Onu alacağım, götüreceğim. Oraya ufak bir dolap almayı düşünüyorum. Kardeşimin dolabı zaten. İçeriki odaya götüreceğim onu. Sonrasında da bir oda vlogu çekeceğim ama ondan önce köyde çektiğim bir vlog var. Onu atacağım kanala. Düzenlemesini falan yapacağım. Umarız hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın.